4. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 11 Cevapları. Tuna Matbaacılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Tuna Matbaacılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 11. İnsanları birbirinden ayıran fiziksel özellikler nelerdir? Cevap: mesela, göz rengimiz, saç rengimiz, boyumuz ve kilomuz bizim kendimize özgü fiziksel özelliklerimizdir ve bizi diğer insanlardan ayırır. 4. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 11 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.